Sənə hardan deyim?
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları için Bodrum'a gelen Azerbaycan Bakü Gençlik Merkezi öğrencilerinin sahneye koyduğu gösteriler büyük beğeni topladı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları Herodot Kültür Merkezi'nde Kaymakam Mustafa Çit ve Belediye Başkanı Tamer Mandalinci ile çok sayıda Bodrumlu'nun katılımıyla bir etkinlik gerçekleştirildi. Program öncesi bir konuşma yapan Gençlik Merkezi Müdürü Lara Qati, Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğine vurgu yaparak Bodrum'da bir dost ve kardeş gibi görülmekten dolayı çok mutlu olduklarını ve bu dostluk kardeşlik duygusunun karşılıklı olduğunu söyledi. Qati şunları dile getirdi.
Mən sizə minnətdarlığımı bildirirəm və təşəkkürümü bildirirəm ki, belə gözəl təşkilatçılıq, belə gözəl bizi qəbul etməyiniz və qayğı göstərməyiniz, bizi qəbul etdiniz və bizə nəinki bir dost kimi, bir qardaş kimi baxırsınız və bu, inanın ki, qarşılıqlıdır. Türkiyə və Azərbaycan hər zaman bir yerdə. Türkiyə və Azərbaycan hər zaman və hər zaman güclü olmalıdırlar. Bayraqlarımız hər zaman bir olmalıdır. Və elə də var. Ona görə ki, biz hər zaman Türkiyənin ə, dəstəyini hər zaman hiss eləmişik.
Etkinlikte Azerbaycan Bakü Gençlik Merkezi öğrencilerinin sergilediği eşsiz koreografisi, gelenekleri, kendine özgü kıyafet, yerel ritim, müzik ve ulusal danslarıyla Bodrumlular unutulmaz bir akşam yaşadı. Programda ayrıca Bodrum Mahinur Cemal Uslu Ortaokulu, Güler Mustafa Kızılağaç İlkokulu ve Özel Bodrum Fen Bilimleri Ortaokulu öğrencileri de sahne aldı.
Köhnə zamandan beri, hərbi zamandan beri. Sağ olduq mən.
Program sonunda Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit ve Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Azerbaycan Bakü Gençlik Merkezi öğretmenlerine teşekkür plaketi takdim etti. Başkan Mandalinci'nin teşekkür konuşmasını Azerbaycan lehçesiyle yapması beğeni topladı. Öte yandan Herodot Kültür Merkezi'nde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı resmi okulların yirmi üç Nisan temalı resim sergisi açıldı.